Arkadaşlar merhaba, test 5'te karşınızdayız. Yaklaştı, fotosentezi de yavaş yavaş bitiriyoruz. İlk sorumuza bakalım. Enzimler özelliklerinin hangilerinden dolayı klorofile benzerler? Şimdi unutmayın, klorofil tekrar tekrar kullanılır. Artı klorofil özellikle yüksek enerjiden, sıcaklıktan olumsuz etkilenir ve klorofil de tıpkı enzimler gibi organiktir. Yapısında karbon, hidrojen, oksijen, azot, magnezyum bulundurur. O zaman tekrar tekrar kullanılması kesinlikle benzer özelliktir. Protein yapılı olması diyemezsiniz. Çünkü klorofil protein tabanlı değildir. Karbon, hidrojen, oksijen, azot bulundurması benzerdir. O yüzden cevabınız Denizli şıkkıdır. İkinci sorumuzda fotosentezle ilgili bir grid verilmiş. Bu harflendirilmiş maddeler için hangisi doğrudur? Bakın suyumuz var A, ATP'miz var, karbondioksitimiz var ve indirgenmiş olan NADPH'ımız var. A yani su. Atmosfer için bir oksijen kaynağı mıdır? Doğru bir ifadedir. B ve D. Neydi B ve D arkadaşlar? ATP ve NADPH. Bu ikisi ışıklıda üretilip karanlığın ham maddesi olarak kullanılır mı? Kesinlikle doğru. O zaman ışımdan bağımsız evrelerde harcanır demesi doğru bir ifadedir. C yani karbondioksit fotosistem için elektron kaynağıdır diyemezsiniz. Bu elektron kaynağı sevgili su molekülümüzdür. O yüzden cevabınız Ceyhan şıkkıdır. Üçüncü sorumuzda kloroplast şekli verilmiş gene. Hangisi yanlıştır? Arkadaşlar hatırlayalım. Granum, grana, stroma, burada tilakoid zarlar verilmiş. O zaman bakalım. 2. Kloroplastta üçüncü bir zar sistemi olup tilakoid olup iç kısmında tilakoid boşluk bulunur. Doğru bir ifade. Bir granadır. Doğrudur. 4. Ara lameller olup stromayı birbirine bağlar. Şimdi 4'e baktığımızda şunlar ara lamel midir? Hayır, granum yapılarıdır. Yanlıştır. 3. Stroma olup kloroplastın sıvı kısmıdır. Bu da doğrudur. Fotosentez tepkimeleri 2 ve 3'te gerçekleşir. Bu da doğrudur. Cevabınız Ceyhan şıkkıdır. Dördüncü sorumuzda bakterilerde fotosentez tepkimelerinde glikozun yapısına katılan hidrojenin kaynağı. Şimdi şunu unutmayın. Bakterilerde diyor. Dolayısıyla bakterilerin bir kısmı hidrojen kaynağı olarak su kullanırken bir kısmı hidrojen, bir kısmı da hidrojen sülfür kullanabilir. O yüzden bu kaynaklara dikkat edin. Direkt nokta atışı yapabilirsiniz. O yüzden cevabınız Edirne şıkkıdır.
Fotosentezin ışıktan bağımsız reaksiyonlarında harcanan moleküllerinden hangileri ışıklı reaksiyonlardan karşılanmaz? Şunu unutmayın. Ham maddelerimiz olan ATP ve indirgenmiş NADP kesinlikle ışıklı evreden karşılanır. Ama karbondioksit hücreden ya da dış ortamdan karşılanır. O yüzden cevabımız Adana şıkkıdır. Altıncı sorumuzda yüksek ve düşük ışık şiddetine bağlı aynı zamanda fotosentez hızının sıcaklığa göre grafiği verilmiş. Buna göre hangisi doğrudur diyor. Dikkat edin arkadaşlar. Düşük ışık şiddetinde belli bir değere kadar, yani enzimlerin denatüre olmasına kadar belli bir değerde fotosentez hızı devam eder ve 40'a yaklaştığında ve 40'ı geçmeye başladığında da tamamen durur. Ama yüksek ışık şiddetinde özellikle optimuma çıkabilmesi için şöyle bir artış gösterir. Aynı kaderi bu da yaşar. O zaman aynı sıcaklıkta fotosentez hızı yüksek ışık şiddetinde düşük ışık şiddetine göre fazladır. Bakın alenen açık şu fazlalıklar taradığım alanlar bizim için doğru bir ifade. Artı hemen temizleyelim. 30 derecede fotosentez hızı yüksek ışık şiddetinde maksimumdur. Yani optimum noktasına erişmiştir. Bu da doğrudur. Düşük ya da yüksek ışık şiddetinde sıcaklık artışı fotosentez hızını sürekli artırmaz demesi doğru. Bakın azaltır da. O yüzden cevabınız Edirne şıkkıdır. Yedinci sorumuzda canlılarda görülen bazı biyokimyasal olaylar verilmiş. Fotosentez, oksijenli solunum, kemosentez. Belirtilen olaylarda hangileri ortaktır? Şimdi bu üç olayda arkadaşlar enzimler denetiminde gerçekleşir. O zaman ortaktır. Bu üç olayda da prokaryotik yani ilkel bakteri ve arkelerde görülür mü? Görülür. Bu da ortaktır. Bu üç olayda da dikkat edin. Özellikle ATP harcanması gerçekleşir. Fotosentezde evet, kemosentezde evet ama hocam oksijenli solunumda nerede derseniz glikolizi hatırlatırım size. Glikoliz evresinde kaz gelecek yerden tavuğu esirgemiyorduk. Daha fazla ATP üretebilmek için, glikozu aktifleştirmek için 2 ATP harcıyorduk. Yani hem üretim hem tüketim söz konusuydu. O yüzden üçü de ortak diyebilirsiniz. 8. sorumuzda 5 ayrı bitki türünün ışık yoğunluğuna bağlı fotosentez hızı verilmiş.
Ve 5 bitki türünden hangisi ışık yoğunluğunun yoğunluğu artışına bağlı en fazla oksijen üretimi gerçekleştirir? Şimdi ışık yoğunluğu arttıkça dikkat edin. Hepsi farklı farklı fotosentez oranı vermiş. En fazla artış gösteren yer neresi arkadaşlar? Bakın bağırıyor ben buradayım diye. 5 numara. O yüzden cevabınız Adana'dır. Işık yoğunluğu artış gösterirken en maksimum artışı 5 numaralı bitki yapar. En verimli oksijeni de o yapmış olur. O yüzden cevabınız Adana'dır. 9. sorumuzda kemosentez tepkimelerine bağlı olarak bir grafik elde edilmiş. Bunlar için hangisi doğrudur? Şimdi arkadaşlar KLM eğrilerinde bu da bir kemosentez de bizim için neydi? Enzimatik tepkimelerde. O zaman miktarı sabit olan nedir? Enzim miktarıdır. O zaman birinci öncülümüz doğrudur. Peki artan madde ne olabilir? Enerji olabilir öncelikle. Sileriz. Niye sileriz? Sonra azalması lazım. Peki artan madde ne olabilir? Farklı bir inorganik madde olabilir. Artı organik madde üretimi olur. O yüzden artan atmosfere verilen oksijen diyemezsiniz. Sizi kandırmasın. Davut hocam burada bizi kandırmış. Niye? Özellikle kemosentezde üretilen oksijen atmosfere verilmez. Canlı oksidasyonla enerji ürettiği için bu oksijeni kendi kullanır. Yani hem üretirim hem kullanırım. Hiç kimseye ihtiyacım yok der. O yüzden bu ifademiz yanlıştır. Peki karbon kaynağı olarak ne kullanır arkadaşlar? Karbondioksit kullanır. Ama karbondioksit artmaz. Aksine azalması gerekir. O yüzden bu ifadem de yanlıştır. Cevabım Adana şıkkıdır. 10. sorumuzda yine bizim deney sorularımızdan bir tanesi. Bu bakın dikkat edin, bitkinin bir kısmını şeffaf naylonla kaplamışlar. Ve burada şeffaf naylon ortamında verilen değişimlerden hangisi gözlenir derseniz. Şimdi şeffaf naylon da olsa ışığı geçiriyor. Geçirdiğinde fotosentezde, solunumda gerçekleşir. Ve bu bağlamda fotosentez sayesinde oksijen üretimi artar mı? Tabii ki. Artı solunumla üretilen su buharı artar mı? Tabii ki. Peki fotosentez yaptığına göre ışığı geçirdiği için karbondioksit miktarı artar diyemezsiniz. Azalması lazım. O yüzden cevabımız Denizli şıkkıdır.
Özdeş su yosunları üzerlerine farklı renkte ışıklar verilmiş. Dikkat edin, sarı, mor, mavi. Çok severim mor rengini. Biliyorsunuz Feng Shui'de de çok önemli bir renktir insan psikolojisi üzerinde. Fotosentez bu dalga boylarına rağmen diyor, fotosentez hızlarının hepsi birbirine eşitmiş. Fotosentez hızlarının eşit olmasının sebebi diyor ne olabilir? Şimdi arkadaşlar ne olabilir? Karbondioksit miktarı olabilir. Sıcaklık değerleri olabilir. Dolayısıyla bunların değişmesi otomatik olarak fotosentez verimini etkiler. O zaman bakalım. X ve Z kaplarına Y, Y'den daha fazla karbondioksit verilmiştir olabilir. Y'deki sıcaklık değeri diğerlerine göre daha düşüktür. Bu da olabilir. En yüksek ışık şiddeti Y'ye verilmiştir. Şimdi şöyle baktığınız zaman en yüksek ışık şiddeti değil, aksine en düşük dalga boyudur. Ama ışık şiddeti enerjisi yüksektir. Bunun bir nedeni yoktur. O yüzden cevabınız Denizli şıkkıdır. Son testimize artık yaklaştık arkadaşlar. Son iki test sonra ünitemizi bitiriyoruz. Takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.